Herkese merhabalar. Bugün sizlerle yirmi iki yaş altındaki genç Fransız yeteneklere bakacağız. Hızlı bir şekilde başlayalım istiyorum. Çok da uzun sürsün, vaktinizi alayım istemiyorum. Listemizde toplamda doksan sekiz futbolcu var. Her zamanki gibi açıklama kısmından liste linkine ulaşabilir. Oyun içerisinde kariyerlerinizde kullanabilir ve değerlendirebilirsiniz. Biz tabii ki video kısa sürsün diye beş altı futbolcuya bakacağız ve beş yıl sonraki profillerine bakacağız ama siz tabii ki de daha fazla inceleyebilir ve değerlendirebilirsiniz. Hazırsanız o zaman ilk futbolcumuzla başlayalım. İlk futbolcumuz Amidou Doumbouya olacak. Nice'te oynuyor. Kendisi on beş yaşında stoper oyuncusu ve defansif orta sahada da oynayabiliyor. İsterseniz sol beke ve merkez orta sahaya da eğitebiliyorsunuz kendisini. Bana soracak olursanız şişkin bir profili olmamasına rağmen on dört kararlılığı, on bir çalışkanlığı ve çift ayak becerisiyle kesinlikle dikkate değer bir futbolcu olacağını gösteriyor. Doumbuya'nın sakatlığı eğilimi yedi, kararlılığı on dört, sürekliliği on üç, çalışkanlığı on bir, profesyonelliği on beş, önemli maç sevgisi on üç, baskıya dayanıklılığı on dört olarak gözüküyor. yetmiş beş mevcut yeteneği var, yüz yetmiş potansiyel yeteneği var ve yapay zeka kendisinden ilk sezon iki milyon euroluk bir beklentiye sahip oluyor. Özellikle böyle bir futbolcudan başlamak istedim çünkü hem Anadolu kulüplerine hem alt lig takımlarına hem de aslında büyük takımlara yatırım amacıyla alabileceğiniz en değerli futbolculardan bir tanesi. Yani profili çok şişkin ve çok hazır gözükmeyebilir ama yatırım yapılacaksa çok uygun maliyetlere yapılabilecek bir oyuncu olarak gözümüze çarpıyor değerli arkadaşlar. İkinci bakacağımız oyuncu Gaël Lafont olacak. seksen bir mevcut yeteneği, yüz altmış bir potansiyel yeteneği var ve ilk sezon üç nokta beş milyon euroya kendisini yine alabiliyorsunuz. on yedi yaşında Marsilya'da forma şansı bulan Fransız futbolcu yine fiziksel, zihinsel ve teknik kapasitesiyle gayet alınabilecek ve kullanılabilecek bir futbolcu kıvamında, onu söylemek lazım. Gizli özelliklerine baktığımız zaman sakatlığa eğilim yedi, gayet iyi seviyelerde, kararlılık on bir, süreklilik on iki, çalışkanlık on bir, profesyonellik on bir, önemli maç sevgisi on üç ve baskıya dayanıklılık on iki olarak gözüküyor. Yine kendisini hem uygun maliyetlere alabilir hem de ileride çok büyük karlar elde ederek kullanabilirsiniz. Aklınızda bulunsun. Bir diğer bakacağımız isim Fodé Sylla adındaki on yedi yaşındaki Lens'te oynayan Fransız futbolcu olacak. Fodé Silla'nın da aslında daha henüz top oynamaya hazır bir profili olmamasına rağmen yüksek mental kapasitesi, iyi fiziksel kapasitesi ve idare edecek teknik kapasitesiyle değerlendirebileceğiniz genç oyunculardan bir tanesi. Yine defansif orta sahada ve merkez orta sahada oynayabiliyor kendisi. Gizli özelliklerine baktığımız zaman sakatlığa eğilimi sekiz, kararlılığı on beş, sürekliliği on iki, çalışkanlığı on iki, profesyonelliği on dört, önemli maç sevgisini on iki ve baskıya On iki olarak görüyoruz. Mevcut yeteneği doksan iki, potansiyel yeteneği de yüz elli dört olarak gözüküyor. İlk sezon almak isterseniz kendisini beş milyon euroya Lens'ten alabiliyorsunuz. Yine çok iyi seviyelerde eğitim gördüğü takdirde potansiyeline ulaşabilecek ve değerini katlayabilecek önemli futbolculardan bir tanesi. Tabi değerlendirmek, bu oyuncuları çok daha iyi seviyelere getirmek sizlerin elinde olacak. Bir diğer bakacağımız isim Anthony Mendy, Fransız sağ beklerden bir tanesi. Profilinde aslında fiziksel kapasitesi, zihinsel ve teknik kapasitesiyle biraz benzer durumlarda. Yani çok böyle kritik yerlerinde zafiyetleri var mı? Bence yok. Özellikle profile baktığımız zaman çok da böyle aşırı bu futbolcu adam olmaz diyebileceğimiz bir özelliği yok aslında. Yine iki ayağını kullanabilen, sağ kanat bekte ve sağ bekte oynayabilen, aynı zamanda stoper mevkisinde de değerlendirebileceğiniz yine önemli oyunculardan bir tanesi. Gizli özelliklerine baktığımız zaman sakatlığa eğilimi beş, kararlılığı on beş, sürekliliği on üç, çalışkanlığı on üç, profesyonelliği on beş, önemli maç sevgisini on üç ve baskıya dayanıklılığı on üç olarak görüyoruz. Bu profilin mevcut yeteneği doksan sekiz, potansiyel yeteneği ise yüz elli üç olarak gözüküyor ve kendisini ilk sezon almak isterseniz beş nokta yetmiş beş milyon euroyu gözden çıkarmanız gerekiyor değerli arkadaşlar. Ya bana soracak olursanız bakın bu futbolcular herkesin takip ettiği, bildiği futbolculardan değil. Evet, Wonderkid listelerinde mutlaka isimlerine rastlayacaksınız ama daha çok kendinizin yorum katacağı, kendinizin bu futbolculara bir şey verebileceği topçulara bakıyoruz aslında. Ve bu topçular kısa vadede değil, aslına bakarsanız orta ve uzun vadede sizi kâra geçirebilecek topçular. Yoksa listede e, hakikaten çok yüksek değerlere sahip olan, herkes tarafından bilinen birçok futbolcu var ama dediğim gibi elimizden geldiğince her zaman için daha kuytu köşede kalmış futbolculara bakıyoruz. Sizlerle beraber son bir iki isme daha bakalım. Mesela bir tanesi Lucien Agome. Inter'de forma şansı buluyor kendisi. Teknik, zihinsel, fiziksel kapasitesi gerçekten üst seviyelerde, en belirgin özelliği ise vücut zindeliği olarak gözüküyor. Uzun boy avantajına da sahip. Sol ayağını orta, sağ ayağını çok kuvvetli bir şekilde kullanabiliyor ve ek olarak defansif orta sahada, merkez orta sahada ve ofansif orta sahada görev alabiliyor. Agume'nin sakatlığa eğilimini altı, kararlılığını on iki, sürekliliğini on iki, çalışkanlığını on iki görüyoruz. Profesyonelliği on dört, önemli maç sevgisi on üç ve baskıya dayanıklılık on bir olarak gözüküyor. Bu profil mevcut yeteneği yüz yirmi bir olarak gelmiş. Potansiyel yeteneği ise yüz kırk dokuz olarak gözüküyor. İlk sezon almak isterseniz de yedi buçuk milyon euroyu gözden çıkarmanız gerekecek. Son olarak Bradley Loco'ya bakalım. Sol bek oyuncusu. Lig birde Brest takımında forma şansı buluyor. Sol ayağı çok kuvvetli, sağ ayağı orta seviyede olan bir futbolcu. Yine böyle Anadolu kulüplerine veya top seviyedeki kulüplerde alternatif olabilecek nitelikte bir oyuncu ve çok değerli bir oyuncu bence. Teknik, zihinsel ve fiziksel kapasitesini görüyorsunuz. Gayet yeterli seviyelerde. Alt lig takımlarında zaten yıldız bir oyuncu olacak. Majör liglerde alternatif bir oyuncu veya yatırım yapmaya değecek bir futbolcu olacak. Gizli özelliklerine baktığımız zaman sakatlığa eğilimi altı görüyoruz. Kararlılık on üç, süreklilik on iki, çalışkanlık on iki, profesyonellik on iki, önemli maç sevgisi on bir ve baskıya dayanıklılık on üç olarak gözüküyor. Mevcut yeteneği yüz yirmi iki, potansiyel yeteneği yüz kırk yedi ve ilk sezon almak isterseniz altı nokta yetmiş beş milyon euroyu cebinizden yine çıkarmanız gerekecek değerli arkadaşlar. Tabii biz burada potansiyeli en yüksek olan futbolculara bakıyoruz. Yani oyunun ilk başında tercihimiz bu yönde oluyor. Ama burada mesela direkt olarak mevcut yeteneğe göre bir sıralama da yapabilir ve bütçeniz doğrultusunda mevcut yeteneği en yüksek olan, en hazır olan futbolculara da yönelebilirsiniz. Mesela bunlardan bir tanesi nispeten çok da pahalı olmayan Koba Koindredi diyebiliriz. Estoril Pereira'da oynuyor kendisi. Merkez orta saha oyuncusu. Ama tabii biraz da şey, biraz da sizin yatırım amacınıza göre değişebilecek bir futbolcu. Yani dokuz yetmiş beşi böyle bir oyuncuya vermek ister misiniz? Onun cevabına göre belki vereceksiniz, belki vermeyeceksiniz. Bilemiyorum. Sizin tercihiniz olacak. Ama biz başından beri ne yapıyoruz? Olabildiğince daha uygun maliyetli futbolculara bakıyoruz. Mesela yine bu tarz bir yatırım düşünüyorsanız Muhammed Kaba da önemli bir oyuncu. Lecce'de, İtalya'da oynayan yirmi bir yaşındaki futbolcu. Teknik, zihinsel ve fiziksel kapasite olarak gayet oynamaya hazır bir futbolcu görüntüsünde. Tabii kararlılık burada bir zafiyet. Yine mentörlüklerle tedrisatınız altında ilerleyebilecek bir öz nitelik. Gizli öz niteliklerine baktığımız zaman da zaten baskıya dayanıklılık ve kararlılık dışında çok fazla sırıtan bir özelliği olmadığını görüyoruz. Mevcut yeteneği yüz on dokuz, potansiyel yeteneği yüz kırk beş ve ilk sezon almak isterseniz üç nokta dokuz milyon euroya alabiliyorsunuz kendisini. Dediğim gibi listede doksan sekiz, neredeyse yüz tane futbolcu var. Yani bütçeniz doğrultusunda, oynamak istediğiniz oyuncular doğrultusunda tercih edebileceğiniz onlarca oyuncudan bahsediyorum. Bir bakın, indirin, hoşunuza giderse mutlaka değerlendirin. Tabii biz şimdi ne yapacağız? beş yıl sonrasını ilerleyeceğiz ve bu baktığımız isimler hangi noktaya gelmişler ona bakacağız. Hazırsak hemen beş yıl sonrasına gidelim. Evet, beş yıl sonrasındayız değerli arkadaşlar. Her zamanki gibi mevcut yeteneği en yüksek olan futbolcuları en başa tutturarak incelemeye başlayacağız. bir Temmuz iki bin yirmi sekizdeyiz gördüğünüz üzere. Burada beklentilerimiz doğrultusunda mevcut yeteneğini arttıran birçok Fransız futbolcu var ama biz daha çok ilk etapta incelediklerimize bakacağız. Bunlardan bir tanesi Bradley Locko. Kendisi Bordeaux'a transfer olmuş, mevcut yeteneğini yüz kırk bire çıkartmış ve beş sezon sonunda kendisini almak istersek eğer on beş nokta beş milyon euro vermemiz gerekiyor gibi gözüküyor. Peki profiline bakalım. Profilinde nasıl bir iyileştirme olmuş diyecek olursak aslında böyle çok da aşırı bir şey yok. Bu biraz da bizi aldatıyor gibi duruyor. Çünkü yeşil yeşil değerler görmüyoruz.
Ama bir sol bek oyuncusu için veya bir sol kanat bek oyuncusu için veyahut bir stoper oyuncusu için bence hiç de fena olmayan bir gelişim göstermiş kendisi. Bir bakın, siz de değerlendirin. Umuyorum beğeneceğiniz, yatırım yapacağınız değerli oyunculardan bir tanesi olacaktır. Fodesilla'yı görüyorum yine burada. yüz otuz yedi mevcut yeteneğine ulaşmış. yirmi beş buçuk milyon euroda bir beklenti içerisinde yapay zeka kendisiyle alakalı. Profiline baktığımız zaman fiziksel kapasitesinin çok çok yükseldiğini görüyoruz. yirmi iki yaşına rağmen zihinsel kapasitesi de gerçekten usta seviyesine çok yaklaşmış ve teknik olarak da en az gelişimi gösterdiği alan diyebiliriz. Ama tabii ki sizin tedrisatınız altında çok daha iyi bir futbolcu olacaktır diye ben düşünüyorum. Onun dışında başka baktığımız Agume var mesela. yirmi altı milyon euroluk bonservis bedeline ulaşmış. Mevcut yeteneğini yüz otuz beşe çıkartmış kendisi. Hemen Agume'nin profiline de bir bakalım. Bak o da mesela ne kadar güzel fiziksel kapasiteye ulaşmış. Ya şu fiziksel kapasiteyle oynayamayacağı bir organizasyon yok. Onu net bir şekilde söyleyeyim. Ayrıyetten vizyon, teknik pas seviyesi de oldukça tatminkar düzeyde duruyor. yirmi altı yaşına gelmiş. Genel olarak toparlayacak olursak da bence bütün özellikleri önemli seviyede, hatırı sayılır seviyede artmış. Ee, ama tabii yirmi altı yaşında yüz otuz beş bir tık düşük. Yani yüz kırk falan olsaydı ki daha önünde gelişmesi için zaman var. Çok daha albenisi olan bir futbolcu olacaktı ama bu da kafi yani. Bu profille de bence her takımda oynayabilir. Onun dışında bakalım şöyle ilk etapta incelediğimiz futbolcuları tespit etmeye çalışıyorum. Mesela Muhammed Kaba var. Toronto'ya transfer gerçekleştirmiş. O da çok iyi bir fiziksel gelişim göstermiş. Teknik ve zihinsel kapasitesi de iyi seviyelere gelmiş. yüz yirmi yedi mevcut yetenek görüyoruz. yirmi altı yaşında henüz. yüz kırk beş potansiyel yeteneği vardı zaten. dört nokta dört milyon euroluk bir beklenti içerisinde oluyor yapay zeka. Yine aklınızda mutlaka bulunsun. Başka burada bakmadığımız, mutlaka atladığım bir isim de olmuştur bu arada. Onu da söyleyeyim sizlere. Envanga'dan bahsetmiş miydik abi? Bahsetmediysek de çok fazla gelişmemiş yapay zeka kontrolünde. Kaldı ki yani beş sezon boyunca otuz altı maçta forma şansı bulabilmiş. E, otuz altı maç oynayan bir oyuncunun da zaten çok çok aşırı gelişmesini beklemek çok doğru değil. Mbuku falan var buradan. Mbuku'dan ben size bahsetmedim tabii ama hani bir kanat oyuncusu yine değerlendirilebilecek oyunculardan. Yani en azından potansiyeli gerçekten gelecek vaat ediyor. Tabii yapay zeka kontrolünde bunlar çok fazla ilerlemiyorlar değerli arkadaşlar. Hani bazı futbolcular var. Mesela listenin başına gidelim onları hatırlamak adına. İşte Camavinga'dır, Desire Doue'dir, Malo Gusto'dur. Bu tarz oyuncular sürekli olarak kulüplerinde forma şansı buldukları için hızlı bir şekilde gelişip bir anda dünya futbolunun zirvesine çıkabiliyorlar. Fakat işte daha az mevcut yeteneği olan, potansiyel yeteneğiyle mevcut yeteneği arasında çok fazla uçurum olan bazı oyuncular da hem mevcut kulüplerinde yer alamıyorlar hem de istedikleri gelişimi yapay zeka kontrolünde gerçekleştiremiyorlar. Ama ben size şöyle söyleyeyim, yani Listeyi ben kendim de şu anda inceliyorum size anlatırken. Siz de muhakkak bakacaksınız. Kayda değer yine alınabilecek, beş yılda hakikaten iyi seviyelere gelen, piyasa değerlerini uçuran bir sürü futbolcu da var burada. Ben tabii video çok uzun sürmemesi amacıyla çok fazla uzatma taraftarı değilim. Mutlaka bir bakın. Dediğim gibi doksan sekiz Fransız genç futbolcu var yirmi iki yaş altındaki. Biz sizlerle beraber şöyle üstün körü olacak şekilde çok da vaktinizi almadan beş yıl sonraki profillerine, değerlerine bakmaya çalıştık ve aralarında hakikaten kayda değer alınması gereken, izlenmesi gereken birçok futbolcu gördük. Gördüğümüze inanıyorum. Hani hepsini böyle tek tek inceleyip de işte teknik kapasitesi, fiziksel kapasitesi, zihinsel kapasitesi iyi dememe gerek yok zannediyorum. Siz de benim yaptığım gibi bu liste aracılığıyla bir beş yıllık simülasyon çalıştırıp aslında bu oyuncuların hangi seviyeye geldiklerini kendiniz de gözlemleyebilirsiniz. Benim şu an buradan gördüğüm kadarıyla gayet güzel gelişimi olan oyuncuların yanı sıra gelişmeyen oyuncular da var. Çok normal. Her kariyerden kariyere de değişir. Unutmamak lazım. Şimdi biz mesela bu oyunculara bakıyoruz, inceliyoruz, görmeye çalışıyoruz ne yaptıklarını, ne yapacaklarını analiz etmeye çalışıyoruz belki ama bu kariyerde böyle oluyor. Başka bir kariyerde farklı bir potansiyel yeteneğiyle gelebilir. Başka bir kariyerde farklı bir takıma bu oyuncular transfer yapabilirler. Öyle değil mi? Football Manager'ı zaten güzelleştiren dinamiklerden bir tanesi de bu. E, o yüzden çok da böyle aslında beş yıllık profillerin çok ciddiye alındığını ben kendi şahsım adına düşünmüyorum. Bilmiyorum siz nasıl e, düşünürsünüz ama bende durum biraz böyle. Neyse, durum bunlardan ibaret değerli arkadaşlar. Artık kullanıp kullanmamak, e, listeyi indirip faydalanıp faydalanmamak sizin elinizde. Elimden geldiğince güzel bir şekilde aktarmaya çalıştım. Bugün sizlerle yirmi iki yaş altındaki Fransız futbolculara küçük bir bakış atmaya çalıştık. İzlediğiniz ve eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Lütfen beğendiyseniz abone olup destek olmayı unutmayın. Bir sonraki Football Manager içeriğimizde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.